Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. E, gerçekten de çok kaliteli bir soruyla tekrardan sizlerin karşısındayız. Arkadaşlar bakın, bu tarz soruları da M E P oldukça çok önemser, oldukça çok fazla sorar. Hem deneme sınavlarında sorar arkadaşlar, hem çalışma sorularında sorar, hem de gerçek sınavlarında daha önceden e, sorulmuş soru tipleridir. E, bu soruyu da o yüzden aldım abicim. Tamam mı? Güzelce bir şekilde çözümünü dinleyin. Ondan sonra da bunu da artık bankamıza atalım, tamam mı? Bilgi bankamıza atmış olalım. Bakalım hemen sorumuzu okuyalım. Ne demiş sorumuz bize? Bir saniye şurayı silelim. Tamam. Şeker, baz ve fosfatın bulunduğu bir ortamda belirli bir nükleik asit sentezlenirken gibi bağ çeşitleri aşağıdakilerden hangisinde verilen sıraya göre oluşur demiş. Tamam mı? Bir kere buna bakacağız. Bak, ester bağı, glikozit bağı ve fosfodiester bağı var. Şimdi şunu bileceğiz. Şeker varmış, baz varmış ve fosfat varmış. Bu neyi veriyor bana? Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker, bir de fosfat. Bakın abiciğim, bu nükleotiti vermiyor mu bana? Nükleotit. Evet, hemen söylüyorum. Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker ve fosfat nükleotiti veriyor. Nükleotit neydi? D N A'nın ve R N A'nın yapı taşıydı. Bakın şöyle sarmal yapıyı çizecek olursak, tamam mı? D N A'nın sarmal yapısını çiziyorum. Artı iplik, eksi iplik, işte beş üstü üç üstü yönü çok önemli değil. Hemen burayı gösterelim. Bakın sarmal yapıyı gösterdik. Sarmal yapıda şunlar neyi meydana veriyordu abicim? Şunlar hop gördüğünüz üzere şöyle şekeri belirtiyordu. Şekerden çıkan uzantılar şuralar fosfatı belirtiyordu. Ve şekerin yanında bulunan şunlar da azotlu organik bazları belirtiyordu. Burası adenin ise karşısına timin geliyordu. Arada ikili bağ vardı. Şurayı da çizelim, fosfat ve şekerini. Gördüğünüz üzere abicim D N A'da bu şekilde çift sarmalda bu şekilde diziliyordu. Al bir tane daha nükleotit. Gördüğünüz gibi şurası guanin olsun, şurası sitozin olsun, şurası da fosfat olsun. Bu şekilde diziliyorlardı. Bu şekilde diziliyorlardı. Bunu biliyoruz. Her bir nükleotitte ne bulunuyordu? Azotlu organik baz, beş karbonlu şeker, bir de fosfat. Bak, azotlu organik bazla beş karbonlu şeker arasındaki bağın adına glikozit bağı deniyor. Şimdi ben nükleotiti meydana getireceğim. E nükleotiti meydana getirecekken ilk meydana gelecek bağ nerede olacaktır abicim? Azotlu organik bazla beş karbonlu şeker arasındaki glikozit bağda. He, o zaman ilk sırada neyi kurarım ben? Glikozit bağını. Sonra bak, sonra şuradaki bağ beş karbonlu şekerle fosfat arasındaki bağa ester bağı denir. Bak hemen neyi kuruyorum abicim? Bak burayı kuruyorum, tamam mı? İkinci sırada gelip ester bağını kurarım. Şimdi fosfodiester bağı ne? Fosfodiester bağı ne? Nedir biliyor musun fosfodiester bağı?
Şu zincirin tekini aldım, çizdim şöyle. Şu zincirin şurayı çizdim. Bak şurası şeker, şurası fosfat. Şurası şeker, şurası fosfat. Şurası şeker, şurası fosfat. Fosfodiester bağı da bir nükleotit zincirinde, tamam mı? Bir zincirdeki iki tane nükleotiti birbirine bağlayan bağ. Birinin fosfatıyla diğerinin şekeri arasında kurulan bu bağın adına fosfodiester bağı deniyor. Yani sıralamaya gelirsek ilk önce glikozit bağını kuracağım. Sonra ester bağını kurup bir nükleotit meydana getireceğim. Nükleotiti meydana getirdikten sonra bu nükleotitleri birbirine bağlayacak bağın adına da fosfodiester bağı deniyor. Yani sıralamamız iki, bir, üç şeklinde olacaktır diyoruz abicim. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar başka bir kaliteli soruyla, tekrardan tek soruyla bir sonraki videolarda görüşeceğiz abicim. Artık böyle tek tek videolar, tek tek soru çözümleri yapacağız, kaliteli soruları. Siz de bizlere soru gönderebilirsiniz. Çözümünü istediğiniz soruları gönderebilirsiniz. Onun da çözümünü hemen yapıp kanalımıza yükleyeceğiz abicim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.